Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Basma al, kırdım kırdım.
Ne arıyorsunuz? Haller, keyifler iyidir inşallah. Vallahi beni soracak olursanız halim ve keyfim de on numara beş yıldız. Bugün bir harika bir video ile gelmişim karşınıza. Yemin ediyorum gülmekten karnınız yırtılacak. Otomatik çiftleşmeden üç tane karı bayanı geldi arkadaşlar. Acayip trolledim. Vallahi kızlar da böyle çok sempatikti arkadaşlar. Çok samimi, çok güzel bir video geçti. Video sizlerle fazla vaktinizi almadan, fazla spoiler vermeden arkadaşlar videoya geçelim. Çok harika bir videoydu. Bu videoyu paylaşmak için gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım el birliğiyle bu videoya on bin beğeni yaparız arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Bahçaya biber ektim de kız meyre meyre meyre. Bahçaya biber ektim de kız meyre meyre meyre.
Aa,
Ne zaman? Ana karı.
aa, kız adam numara şarkı söylüyor.
Kim lan bu?
Ana karıya denk geldim ha karılar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Soğancı Orhan.
Aha.
İsmi ne? Soğancı Orhan mı?
Kübra, Milat.
Ne?
Siz üçünüz de karı mısınız?
He garıyız.
Evet, karıyız.
Allah Allah.
Sen nesin peki?
Ben ben erkekim. Ben ben dört numarayım ben.
Ha, bakayım sana.
Üçünde de ay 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 yazıyor.
Dur dur.
Ay Tuğba, ay Kübra, ay Milena, ay ben de ay ay Soğancı Orhan.
Dört numara.
Kızlar selamünaleyküm. Oğlum var ya. Oğlum nasıl denk geldi bana fotomat çiftleşmenin üç tane karıla?
Ne bileyim abi.
Vay anasını, millet bir karı bulamaz. Ben üç karıyı birden buldum ha.
Neyden geldi?
Fotomat çiftleşme.
Otomatik çiftleşme.
Çiftleşme.
He. Millet bir tane bulamaz. Ben üç tane birden buldum.
Ay.
Vallahi Allah çarpsın ya, ne şanslıyım la.
Allah'tan istedim bir tane bana verdi üç tane öyle mi?
He. Ben Allah'tan bir tanesi.
Kızlar moda gidiyoruz değil mi?
Ben, beni takip edin arkadaşlar.
Evet. Gelin moda gidelim ya.
Gelin gelin. Gelin gelin, ben acayip iyi oynarım. Ben kamerim
Güzel
Seni mi takip edelim?
bak.
oynuyor musun? Dört numara güzel oynuyor musun?
Güzel atlıyor musun bak?
Ben ben profesyonel profesyonel kamerim. Ben oyuncuyum, oyuncu. Siz benim ismime kıyafetime bakmayın.
Hadi.
Bak.
İyi hadi bakalım.
Kızlar ben buna pek inanamadım.
Sana güveniyoruz hadi.
<laughs> İnşallah bizi yarı yolda
Bak tepe takla indim valla.
Ben de ben de.
bırakmaz.
Gelin gelin var ya, benim arkadaşlarım bana ne der biliyor musun?
Yok kız. Öyle diyenler.
Bak benim benim arkadaşlarım arasında lakabım ne biliyor musunuz mu kızlar?
Ne?
Ne?
Ne oynuyorsun la? Bana arkadaşlarım böyle der kısaca.
Hmm.
Ne oynuyorsun la?
Hadi ben ne oynayacak mısın bakalım.
Bak siz bak şimdi siz izleyin beni, diyeceksiniz ki sen ne oynuyorsun la Soğancı
Göreceğiz.
Bak ha, adamın dibine atladım.
abi, sen sen gamer misin gamer misin, acayip iyi oynuyorsun falan filan diyeceksin.
Şansıma tüküreyim.
Ölürseniz ben mesul değilim, haberiniz olsun.
Bana yemin ederim silah bulamadım.
Tamam.
Böyle böyle satma olmaz ama şimdi.
Ses var aşkım.
He ne oynuyorsun la? Abi çekti dışarı. Aa çekti çekti.
Abi ne oynuyor şuna bak.
Ne oynuyorum ama hadi.
Abi sen kaç yaşındasın?
Benim yaş e, otuz dört buçuk.
Tuğba önden git bebeğim.
Yine burada.
Helal güzelim.
Aa, abimizsin.
Başka bir daha sıkıyor.
Abiniz mi? <laughs> Allah sizin yaşlar kaç?
Bilmem her sene değişiyor. Sana kaç lazımdı abicim?
Yirmi iki.
Her sene değişiyor. Benim, benimki de ha yirmi iki.
Yirmi iki.
Tuh ulan ya. Ulan var ya yirmi beş o da kurtarmadı.
Benim yirmi beş.
Benim yirmi iki.
Ulan hiç kurtarmadı. Neyse.
<laughs>
Aramızda en büyük sensin.
Burada burada adam var. Gidin vurun kızlar. Gidin ben size support diyorum. Gidin.
Gidiyoruz. Burada.
Helal lan vallahi.
Geber.
So Helal lan vallahi.
Sen ne yapıyorsun bize?
Hı.
Ben arkadan oynuyorum.
E hani sen hiç oynamıyorsun. Bir de kendini o kadar övdün bize.
Bak ben iyi oyuncuyum. İyi oyuncular her zaman arkadan oynar. Tamam mı? Mesela sürü, kurt sürüsünde bile ya evet tabi tabi kurt sürüsünde
Evet. Onlar onlar yol gösterir değil mi abi? <laughs>
Yani sen bizi önden gönderiyorsun.
bile en iyi kurt arkadan gider. Ya hayır hiç öyle bir şey yapmıyorum. Önden falan göndermiyorum ben sizi. Ne alakası var?
Hı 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 hı.
Saçmalamayın.
He, tabii tabii tabii. Mecbur.
Sen siz önden gidin bir öyle bir canlarını götürün sonra sıra bana gelsin ben vururum.
Ya saç saçmalamayın ya, öyle bir şey yok.
Öyle mi?
Kuru iftira, Allah kuru iftiradan sakınsın. Vallahi yemin ediyorum var ya.
Vallahi hiç inanasım gelmedi. Hem bizim gibi güzel kızları önden
Bak bir de şurada adamlar var. Gidin isterseniz.
Burada.
gönderiyorsun, kendin arkadan geliyorsun. Aşkım adam var.
He he aşkım adam
Bakın ben gidiyorum
Evet.
var dedi bak
Bunlar.
şimdi.
koş kim. Aha vurdular vallahi.
<gasps> Benim kızımı vurdular. Kim vurdu seni?
Uy.
E ne?
Gel tutayım seni güzelim.
Bir de iftira atıyorlar. Yok beni.
Soğancı kalabalık geliyor.
Ses var.
Vur bunu vur.
Beni önden gönderiyor diyor. Beni arkadan gönderiyor diyor. Aha. Sen ne oynuyorsun la?
Aldın mı?
E aldım aldım.
Aşkım neredesin?
Tüh lan.
Sen seni bitirdi mi?
Üç numarayı
Kübra.
Vallahi
Ay Tuğba.
çektiler lan.
bitirdi.
Ah lan.
Yok kız.
Aga be.
Çektiler çektiler.
Bak sen beni önden gönderirsen takım arkadaşımı alırlar.
Ya hemen.
Lan keşke iki numarayı vursalardı la.
Tamam mı? Aa, bana ne dedi?
<laughs>
Bana ne dedi? Bak seni bombalarım ha. Vallahi seni bombalarım.
Vallahi yemin sanki.
Kız sus. Güzel, güzel oynuyor. Hadi bu sefer birinciyiz. Bir saattir ölüyoruz biz kendimiz.
Orayı
Vav kızlar kızlar.
Neyse hadi bu seferlik öyle olsun.
orayı temizleyin de beni çağırın bari.
Kızlar bak siz bak soğancı abinizi yaslayın sırtınızı.
Dur çağırayım seni buraya.
Siz soğancı abinizi yaslayın sırtınızı bak nasıl oynayacağım bak iyi izleyin bak.
Seni buraya çağırayım.
<laughs>
Senin adın niye Soğancı?
Ben yemeyeceğim abim, tarlada çalışıyorum ben.
Neycisin?
Allah Allah bu güzel zırhın var da neden bir şalvarın yok?
Yemeyeceğim.
Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Burada biri var. Burada biri var.
Aha.
Anneciğim anneciğim. <gasps> Beni bitirdiler.
Ne oynuyorum la? Aha.
Hı?
Aha vur vur Allah.
Benim intikamımı aldı.
Bir şey diyeyim mi la? La ulan var ya keşke.
Ya benim kızım gitti gene.
Ulan sen iki numara, sen bunları önden salıyorsun salıyorsun, kendim kalıyorum burada. Ben senin ölmeni istiyorum. En son sen kaldın. Bu nasıl bir şey?
Abi ben, beni niye korumadın? Bir de iyi oynuyorum ben.
Bak bela olarak hep başında kalıyorum.
Ben
Benimle iyi geçin tamam mı? Yoksa seni burada bombalarım kimsenin ruhu duymaz.
kızlar kızlar ben size bir şey söyleyeyim. Bu iki numara daha yeni şeyi itikledi. Bu bir numara Kubra'yı adamların önünde itikledi. Arkada ağacın içinde yatıyordu.
Ya Allah.
Ben gördüm.
Aşkım ben sizin yanınızda mıydım? Lütfen bak buna inanmayın.
Ben gördüm.
Bak sen kurgu yapıyorsun şu an.
Ben gördüm. Sen itiklemedin mi?
Bak seni bak seni bıçaklarım.
Sen var ya sen.
Dört numara beni beni sen gönderdin ya oraya.
Bak rahat dur. Rahat dur.
Bana işaret atma buraya git
Sen yok ya
Aşkım sen önden
dedim. Ben de oraya
yok bu
gittin ya beni beklemedin.
iki numara büyücü müdür nedir? Kimin yanında kalsa ölüyor.
Ya bak.
Üç numaranın yanındaydı o öldü. İki, bir numara yanındaydı öldü.
<laughs>
Şimdi benim yanımda. Gitsene.
Seni de ben öldüreceğim. Gel. Gel gel.
Vallahi.
Gel gel yakayım seni gel. Yakayım mı seni? Ha?
Ya bana bana vallahi
Yanalım mı beraber?
Peki doğru,
elleme bana.
Ne yapalım?
doğru tahminde mi bulundum acaba?
Beni elleme, beni elleme, beni elleme.
Ha?
Ben yazıkım la.
Sen bize o kadar küçük dedin. Senin yaşın kaç, başın kaç? Çok merak ettim.
Dedi ya kız.
Benim yaş otuz, otuz dört buçuk, otuz dört buçuk yaşındayım ben kız.
Ha, e ben senin nenemi ayarlayayım ya. Nu- Dul kadın orada oturup durmuş.
Ha senin nenenle benim ne işim olur? Teyzen meyzen yok mu?
Vallahi teyzemi sana vermem. Benim teyzelerim cillop gibi karı yani.
Vallahi ben de cillop gibi yakışıklı erkekim. Teyzen kaç yaşında?
Vallahi hiç öyle gözükmüyorsun. Yani yani soğan tarlasında çalışıyorsun bir de soğan kokacaksın.
Teyzen kaç yaşında?
Teyzemi, ı-ı, teyzem seni kabul etmez.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben iki çuval soğanı sağ omuzuma, iki, iki, iki çuval soğanı sol omuzuma koyarım.
Soğancılarda nasıl para var, para var biliyor musun?
Ben iki yüz kilo soğan alırım. Buradan terminale kadar taşırım. Ha, sen beni şey yapıyorsun.
Heyecan.
Abba.
<laughs> De, kaslarım var diye şu an bana övünüyor. Allah'ım ya Rabbim.
Kas, kaslarım var bak.
Ben sana sordum mu kaç çuval taşıyorsun diye.
Sen dedin ki ben cillop gibi teyzemi soğancıya mı vereceğim dedin sen.
Ben şuradan araç alıp geliyorum.
Evet, benim teyzem cillop gibi kadın yemin ederim.
Vallahi ben de cillop gibi cillop gibi adam.
Çok sosyete.
Teyzen kaç yaşında?
Teyzem mi? Teyzem kaç yaşında? Bir o da otuz altı vardır ya. Çok büyük değil ama senden büyük.
Ya vallahi teyzen, teyzen tam benlikmiş de.
Bana bana silah bıraksana, bütün silahları aldı.
Sana Amara'yı bıraktım ya orada.
Onları kullanamıyorum
Neyi bıraktın?
Amara.
ki ben.
Amara var.
Ama ben kullanamıyorum.
Amara bıraktım ben ona ya. Orada.
A M R mi?
Ama ben kullanamıyorum.
Ee,
Ama ben kullanamıyorum.
Amara iyidir iyidir, kullanırsın kullanırsın.
Bunun mermisi yok. Beş tane mermisi tek var.
Vallahi ben almadım mermiyi. Ben Amara'nın mermisini şeyime mi sokacağım? Almadım yani, orada duruyordu.
Yemin et. Yemin et.
Allah çarp Allah çarpsın almadım da ben diyor Amara mermisi Amara mermisi git la.
Dede. İnanmıyorum sana. Sen benim mermilerimi al.
La ben yalan, ben hiç yalan söyleyecek bir adam mıyım? Ağzım oruç. <laughs> Allah Allah.
Nereden tanıyorum seni? Belki yalan söylüyorsundur.
Yo yalan söylesem oruç tutmam. Belki kafir olurum, münafık olurum.
Oo.
Yani.
Ee, siz oruç musunuz?
Nereden bileceğim?
Dört
Tutuyorsunuz mu
Arkanızda
Tanımadım.
oruç?
numara sen nerelisin?
Belki şu an sigara içiyorsundur, bizle dalga geçiyorsundur. Nereden bileceğim ben?
orucuz evet.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Ben de oruçum ya. Valla zor ama biliyor musunuz? Zor geçiyor valla.
Allah kabul etsin.
Allah hepimizinkini kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Valla ben her gün terafiyle dua ediyorum.
Dört numara sen nerelisin?
Ya ben Ankara'nın Polatlı ilçesi Şentepe Mahallesi.
Ha sen Ankaralısın.
Ankara'da mısın yani?
He Ankaralıyım. Ankaralı değilim, Ankaralıyım.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Ee, siz nerelisiniz?
Ne yapıyorsun?
Sizin memleketler nere?
Orası soğuk mu? Bizim buralar çok soğuk.
Sen nerelisin? Sen Rusyalı mısın?
Evet.
Soğuksa. Havalar güzel, bu aralar iyi
Bir ile
Yok ya ben
gidiyor.
üç numara Yozgat'ta Tuğba ile ben.
Vanlıyım.
Allah Allah. Bir numara, iki numara, bir ile üç de Yozgatlı. İyi vallahi bir şey
<laughs> Nereye
Evet.
söyleyeyim mi?
Aynen.
atlayalım?
İki numara senin ırkın bile, ırkın bile değişik ha. Baksana bir numara ile üç numara Yozgatlı diye öldürttürdün değil mi?
Evet.
Irkın ırkın.
Ben de onun Paris'inde oturuyorum tamam mı? Senin gibi böyle kıyı köşede oturmuyorum.
Doğu'nun Paris'i nerede? Diyarbakır'da mısın?
Buraya mı geldiniz?
Doğan'ın partisi ben canım.
Ha doğru.
Bilmiyorsan yaz.
Ay kıya kıyafetin çok komik.
Evet kıyafetim şey, bu kıyafet özel nadir X Quit. Kimse de yok.
X-Suit, ay X-Suit mi?
Bir bakayım bakayım.
Ben de konuşamam.
Kızlar siz neredesiniz?
He kimse de yok. Benim bu kıyafetim bak timsahla ejderhanın çiftleşmesi sonucu bak.
Evet.
Buna böyle bakacağım bu kıyafete.
Bak çiftleşmesi sonucu bir de Allah'ım.
Bak. Bak bu kıyafete böyle bakacaksın, gördün mü?
Hayvanlar evrim geçirdi.
A acayip bu.
Aynen. Güzelmiş.
Bu P U B G Mobile P D P T tasarımı. Adam var.
Yakışmış yakışmış.
Evet.
Sağ ol abim, Allah razı olsun. He.
Abi sen ekle biz oynayalım ya.
Efendim?
Sen ekle biz oynayalım ya da bayağı komiksin.
Ya benim yanımda iki kişi var.
He vallahi ben size ekleyin, bana teyzenizi meyzenizi ayarlarsınız.
Gelsenize yardıma. Öleceğim burada.
Gelmeyeceğiz be, git git buraya mendebur karı, sen niye gelem yanına? Sen bir numarayı da öldürdün, üç numarayı da öldürdün. Bizim seninle ne işimiz olur? Gelin kızlar biz gidelim.
Sen neredesin? Gidelim.
Kız sen ne
O
Arkadaşımızın yanına gidelim.
arıyorsun orada?
o Ponçinki'ye gitmiş. Bizim Ponçinki'de ne işimiz? Ah vallahi vurdular.
Ya öldüm.
Ah lan. Ah lan. Ah lan. Ulan var ya pembe araba var ya. Gelin gelin kızlar. Tüh.
Senin yüzünden öldüm. Sen bana yardıma gelmedin. Beni yarı yolda bıraktın.
Benim yüzümden ne öleceksin? Benim yüzümden ne öleceksin?
Bir de bana diyor ki ben arkadan gelmiyorum.
Sen gitti bir numarayı da öldürttürdün, üç numarayı da öldürttürdün.
<laughs>
Sonra bizim yüzümüzden diyor. Bizim yüzümüzden olmuş.
Ha, iki kadını buldun. Güzel kadının yanlarına gideyim dedin.
Ee, vallahi la yaşları küçük la yaşları küçük.
Beni tek bıraktın.
Ben sübyancı mıyım? Yaşları küçük. Bana otuz dört otuz beş yaşında karı lazım. Bunlar benim küçük. Biri yirmi iki yaşında, biri kaç, yirmi beş miydi?
Yok. Benim seksen yaşımda nenem var. Onu sana vereyim. Tepe tepe kullan.
Beni yakıştırdığı şeye bak. Sen beni bir görsen oha Soğancı Orhan abi ne yakışıklıymışsın la falan filan dersin.
Dört, dört numara arkadaşımızı kaldıralım.
Orada adamlar var, ben gitmem oraya. Bende hile de kurulu biliyor musun?
Ama beni çağırmanız lazım.
Ya bekle gidiyoruz işte çaldır şey çaldırmaya.
Abi çağırsana ya.
Ya bak beni çağırmasan arkadaşlarım seni bombalar öldürür bak.
Abi sen korkmazsın ya. Sen çok iyi oynuyorsun.
He ben acayip oynuyorum kızlar. Bende bir yirmi beş K D var.
Evet sen, sen kaç?
Kaç?
bir yirmi beş.
Bir yirmi beş.
Ya ben de bir otuz beş sıkıntı değil aynı.
He. Vallahi yemin ediyorum var ya. Ha, aradığım takımla. Ben nasıl üç tane karıya denk geldim lan fotomat çiftleşmeden. Hala ben ona şaşırdım ha. Ve karılar da çok sempatikler.
Artık ne artık ne iyilik yaptıysan abi.
E ben ne yaptım biliyor musun? Ben fitne verdim biliyor musun sabah?
Ne verdin?
Fitne fitne.
Ne verdin?
Fitne.
Fitne fücürlük mü yaptın bir de? İnanmıyorum ya. Ramazan Ramazan bir de dedikodu mu yaptın sen?
Ne dedikodusu lan? Fitne verdim ben, bu verilmesi gerekiyor ya.
Ne verdin diyor akıllı.
Ha, fitre.
Ramazan'da ve- hani oruç da veriliyor ya.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
He he.
Allah'ım.
Bak buradan kaldıram inşallah ölmeyiz var ya. Hemen kaldırın kaçam, tam bu, bu kızda bir şey var ha. Hemen kaldırın kaçam. Bu yanında kim olursa ölüyor.
Kaç kişi çağırıyoruz maşallah.
Ocak diyor.
Ya bak görüyor musun?
Burada biri mi var?
Çakmak var mı?
Ana.
Çakmak mı?
Yok ki.
Ee, çakmak lazım.
Alana gidiyorum ben direkt. Gelin tamam mı? Hiçbir şeyim yok çünkü.
Bak ben şunu içeyim. Yok.
Şimdi sizi ben gezdireyim mi? Hadi.
Gel sür.
Çok güzel kullanıyorum.
Aa kırmızı zon vallahi ben gidiyorum.
Ya ben yanlış yere indim. Öleceğim burada.
Ne oldu?
Bu ne burada?
Yanlış yere iniş yaptım.
Durmuş hadi. Dört numara hadi.
Geldim. Dört numara gel.
Geldim geldim. Adam geldi. He. Ne oynuyorsun la?
Gel.
Ne oynuyor kızlar, beni övün övün.
<laughs> Maşallah.
Beni övün.
Valla valla ne oynuyor?
Aa.
Çok iyi oynuyor.
Allah ne oynuyorum la?
Oo maşallah.
Acayip bir oynuyorum ha, ben de altı tane öyle oldu.
Abi haritayı temizliyorum. Bize de bırak.
Eee kızlar vallahi acayip iyi oynayayım. Sür. Lan var ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Pembe pembe ponçik monçik arabalara bindim la.
Beni burada tek bıraktı. Benim kızları yanına aldı.
Kızlar beni çok sevdiler. Kızlar bana teyzelerini ayarlayacaklar. Sen ayarlamadın. Sen nineni ayarlıyorsun. Bunlar teyzelerini ayarlayacak.
Kübra nereye gidiyorsun?
Ben nereye gidiyorum?
Kübra nereye?
<laughs> Allah aşkına şunu alın benim elimden.
Ben verse ben süreyim, ben süreyim.
Bizim kızları bile kendine benzettin ya.
Sen ver ben süreyim ya.
Kızlar beni almaya gelsenize aşklarım. Bak beni unutmayın tamam mı?
Geliyoruz dur. Anca geliyoruz.
Kızlar, kızlar bu bu iki numara sizi öldürttürdü. Siz de bir de daha onu mu almaya gideceğiz?
Ben.
E, etkinlikte gördüm adamların içine
Numara.
Ölmedi abi ya.
Bak dört numara sen ortalığı
itikledim böyle.
Abi
karıştırıyorsun. Bak rahat dur. Yemin ederim bombalarım seni.
sen, sen varsın bu sen varsın bizi korursun.
Ben
Çok güzel oynuyorum
Evet
korurum da.
diyorsun.
çok iyi oynuyorum diyorsun.
Ben korurum da bu iki numara kem gözlü herhalde, anlayamadım ben. Arkadaşlar videoyu burada çok kısa bir durduruyorum. Herkesin, tüm oyuncuların böyle istediği, herkesin beğenerek oynadığı Maskara M dört yüz on altı tekrardan oyuna döndü. Ama oyuna dönerken de arkadaşlar yanında vurma efektiyle beraber geldi. Oyun içerisinde arkadaşlar şuradaki sandıklar kısmına girdiğiniz zaman Maskara M dört yüz on altının sandığını bulabilirsiniz. Burada önceki sezonlardan gelen arkadaşlar Maskara M dört yüz on altının kıyafetleri ve setleri mevcut ve Maskara M dört yüz on altımız da burada. Maskara M dört yüz on altının yanında arkadaşlar diğer yükseltilebilir silahlar da geldi arkadaşlar. Maskara M dört yüz on altıyı isteyen arkadaşlara duyurulur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Bunun gözünde nasıl koruyacağım?
İnşallah en başta sen ölürsün tamam mı?
E çünkü çünkü sen yanında yoksun.
Gel gel vallahi iki numara barışalım la. Gel la gel. Vallahi sen yazıksın gel ya. Vallahi üzüldüm la.
Hadi hadi Barış.
Tamam bana bir tane silah ver barışalım hadi bana bir tane silah ver.
Gel. Bak ben sana silah değil. Bak ben bir şey söyleyeyim. Bende seksen sekiz milyon para var. Gel sana bakalım ben bir şey ısmarlayayım sana. M dört yüz on altı falan ısmarlarım.
Tamam hadi.
Gel. Gel gel.
Bana para ver.
Orucuz.
Tamam bak vallahi
Neydi?
Orucuz.
hayır yapacağım vallahi. Acaba bu oyunda verdiğim oyunda mesela ben iki numara şey vereceğim ya, şimdi para vereceğim ya.
Bana para ver.
Fitne olarak sayılır mı?
Hı hı.
Yok abi fikri o kadar değil.
Abi.
Sayılmaz değil mi?
Abi abi yok
Yok yok.
Yok yok.
o kadar da değil. İstersen imama sorayım. Bak bakalım kabul ediyor mu etmiyor mu diye.
Ne bileyim belki sayılırsa dedim. Şu parayı da alayım.
Hadi bana para ver.
Kaç? İki para var. Bak seksen sekiz verecektim doksan oldu.
Hadi bana para ver. Bana para ver. Bana para ver.
Dur bir saniye, kendi ihtiyacım var mı?
Bana para ver.
Benim bir şeye ihtiyacım yokmuş.
Bana para ver.
Al. Al doksan milyon verdim mesela.
Tamam. Tamam
Sen
Kızlar ben bir şey
teşekkür.
o parayı nereden buldun ya öyle?
söyleyeyim mi? Ben topladım. Ben yukarı etkinliği temizledim.
Hı.
Bak bende bir gizli bir özellik var. Bak. Bak iyi izleyin.
Neymiş?
Bak iyi izleyin bak.
Bu abi hile.
Bak. Ne yaptım gördünüz mü? Bak deve.
Aa,
Yok artık deve.
Ay ben de istiyorum.
Bak.
Sen hilesin değil mi?
Hile mi değil mi ya? Hile değilim mi ya? Ne hilesi ya? Allah Allah. Bak. Bak.
Tuğba gel biz ata binelim aşkım. Bunlar deveye binsin.
Geldim canım.
Sen alışveriş yaptın mı? Sen alışveriş yaptın mı?
Bizim, bizim gözümüz yükseklerde.
Yaptım, teşekkür ederim.
He, rica ederim.
<clears throat>
Ben onu bekliyordum. Teşekkür etmeni bekliyordum valla. Bak benim.
Ya bu gitmiyor.
E, bak bak.
Bu gitmiyor.
Marked a location.
Aşkım bu gitmiyor.
Location.
Benim bir arkadaşım var.
Bana ver bir.
Benim bir arkadaşım var. Onda develeri var.
Develeri.
Ha gidiyor bende.
He he.
Aşkım bende niye gitmedi?
Bir tane de değil.
Develeri var. Bak. Bak bak ne yapacağım bak şimdi bak bak. Bak bak bak.
Ay biz uçuyoruz kızlar.
Aa kızlar biz uçuyoruz.
Kübra öleceksin onunla bak.
Aa, ayol.
Kız ölmem bu beni korur.
Ay yok.
Ay dur yanlış oldu.
Aynen.
Adam mı var?
Yok yok yanlış gitti.
Bak Kardos'a bak hile. Bak ben de hileden görünüyor. Sen de görünüyor mu hileden?
Tamam.
Bak bak bak.
Oha. Kar doksan sekiz
Kübra gördün mü busları musları?
Ne?
gözüküyor.
Kardo buslar var yan tarafta üç tane bus var
Evet.
Gördük.
bak. Bu hileden görünüyor. Hile bu.
Hadi koş koş bak bombaya düşeceğiz. Tuğba sür. Öleceğiz burada.
Ay ben korktum. Dört numara kaç
Sürüyorum sürüyorum.
Vallahi ben abdestliyim.
kaç düşeceğiz.
Ağzımda oruç. Kübra korkma. Düşerse iki
<laughs> Tamam.
Ay gene verdi.
numara düşer. Ben ona şüphelendim vallahi.
Gene bize verdi ya. Bak bu dört numara geldiği için bize ikide bir kırmızı alanı veriyor.
Bak. Deveye bak la, deve attan hızlı gidiyor ana.
Aynen.
Evet ya bu deve değil bence.
Normalde deve yavaş giderdi.
Vallahi. Deve yavaş giderdi ama bu deve daha hızlı gidiyor. Bak bu.
Garibim dört numaranın korkusundan nasıl gittiğini bilmiyor ki.
Vallahi ben bir de ağırım biraz biliyor musun?
<laughs>
Kızlar. Bak hoppala.
Görmez sen ilk geldiğinde şarkı söylüyordun.
Sen bu yaşına kadar niye evlenmedin?
He, ilk gelme şarkı söylüyordum evet. Şey Meyrem Meyrem.
Sesin güzeldi. Söyle de dinleyelim.
He söyleyeyim mi bak. Bahçaya biber ektim de kız Meyrem Meyrem Meyrem.
Evet. Sesini
Ne zaman geberecek de yar eğlen eğlen eğlen. Ne zaman
<laughs>
Allah.
geberecek de yar eğlen eğlen. Gelin burada bekleyelim kızlar. Adamlar gelirse vururuz.
Meryem'i yaşatıyor, Eylem'i öldürtüyor.
Sen bizi ekle, oynayalım arada ya. Böyle bayağı komiksin. Bir de güzel oynuyorsun zaten bize bizim kazandırır.
Evet. Kızlar ben acayip iyi oynayayım. Ben Cazet gibi oynayayım bu oyunu.
Sen oynama, sen
Maşallah.
Kim, kim gibi oynuyor?
sadece bizi kaldır yeterli.
Cazet gibi.
Acı, Acun Ilıcalı'nın bir laf var ya. Hey maşallah.
Bak ya bak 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 nasıl da zıplıyor nasıl. Dur ben de geleceğim. Sonra nasıl gitti? Ben gelemiyorum.
Daha bak da burada. Ben her yere çıkarım. Ben acayip iyi oynayayım bu oyunu.
Hah. Aa ben gelemedim. Hı.
Oraya nasıl çıktın?
Buradan da buraya.
Geldim. Dur ben de geleceğim.
Bak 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 iki numara iki numara adam ayakkabısı da giydi yemin ediyorum.
Dur bak yanına.
Bak bak.
<laughs> Bu senin üstündeki kıyafet ne?
<laughs>
Bu işte dedim ya timsahla ejderhanın çiftleşmesi sonucunda olan bir kıyafet.
X-Suite'miş.
X-Quit.
X-Suite.
X-Suit bir de.
He, ne oldu ki? Adamlar aşiret fişengi atmışlar. Bak bak tepede tepede. Aşiret fişengi var.
Nerede?
Kızlar. Aa karşı tepede tepede.
Ne fişengi?
Tepede tepede.
Aşiret fişi.
Aşiret mi?
Hadi gidelim.
Ya hadi gidelim daha aynı senin gittiğin yerde öldün.
Oo, hadi gidelim.
Sen git sen git. İki numara git git sen de aynı öldüğün yer. Sen bilirsin oraları.
<laughs> Ben gideceğim, sen dur.
<laughs>
Gideceğim hepsini öldüreceğim, tamam mı? Sana bir tane bile adam bırakmayacağım.
Bak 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 gidiyor bak.
Sen de botları vurarak ay çok güzel oynuyorum dersin sonra.
Ya hayır öyle demiyorum. Ay çok güzel oynuyorum demiyorum. Ne oynayayım la diyorum ben.
Ne oynayayım la?
Hı, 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 hı. Aynen. Çaktırmadan kendini bize s- övdürtüyor.
Aa bak bir, bir Ankaralı daha var. Panzehir de Ankaralıymış.
Ankara'dan mı var?
Yok yok, demin bizi vuran var ya.
Nerede Ankaralı la? Kim Ankaralı?
Demin sen hani yukarıda vurmuştun ya beni vuranı.
Bak bu adamlar hala Pochinki'de.
He.
O da Ankaralıymış.
Araç geldi.
Bak bak iyi oldu. Bak seni vuracaklar işte. Sen hak ettin. Ben sana gitmedim. Bak hatta ben şöyle sıkayım da seni vursunlar.
Sen ne istiyorsun? Ya beni vuruyorlar.
Adamlar seni tarıyor.
Ya <laughs> ağlayacağım.
Gel gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Hı, ben kaçıyorum ben.
Dört numara gel gidelim yavaştan. Gidelim mi?
Gidek. Benim devem neredeydi? Aa benim devem burada.
Dön arkadaydı.
Burada bizim mi?
Yok burada.
Devem burada yatıyor. Vallahi bak gel.
Adamlar şurada Pochinki'de.
Bak gel biri binsin benim şeyime. Deveme. Gel sen Kubra
Dört gel.
Tabii.
benimle geldi, benimle git gel. Ben sevdim ha.
Tepeden inmeyelim, tamam mı?
Tamam.
Bak şöyle yapacağım. Bak çok güzel bir yer alacağım Kubra, iyi izle.
Bu adamlar Pochinki'nin içerisinde.
Bak çok güzel bir yer alacağım bak iyi izle.
Tamam. <clears throat>
Bak adamlar burada. Bak gördün mü?
Bak bak. He gördüm gördüm he.
Bak adam burada burada.
Neredesin?
Oha.
İki kişiler. O kadar yedi ki.
Bak.
Aa!
Aha bak ben dedim ya ölecek.
Düştü.
A V M.
Ben dedim ama ölecek dedim abi, siz bana inanmadınız.
Ya senin şu an ağzın yüzünden öldüm ben, tamam mı?
He benim ağzım, benim oruçlu ağzım. Sen benim ağzıma kurban ol. Oruçlu ağzım, senin ağzın yüzünden öldüm.
Ben senin ağzına niye kurban olayım? Sen benim ağzıma kurban ol. Allah Allah.
Allah Allah.
Dört numara git de vur adamları.
Ben ne vuracağım lan? Adamlar elinde A M M var.
Ne var?
A M M vallahi geliyorlar.
A M R varmış. Bak adamlar gidiyor.
Adamlar geliyor, bir şey söyleyeyim mi? Adamlar geliyor, Allah çarpsın.
Bana mı geliyor?
Yo.
Adamları vuramıyorsun ki zaten.
Bir işaret atsanız da.
Niye sıkıyorsun?
Ay bir işaret atın,
Dört
Belki vururum.
ben körüm görmüyorum.
numara.
Belki vururum.
A M R var adamlarda. İn oradan. Bak çıkardı kafasını, gördün mü?
Ben kaçtım Allah çarpsın. Bunlar da A M M A M M, ben kasketimi falan kırdıramam.
<laughs>
Aha vallahi.
Bak nasıl korktu, gördünüz mü kızlar? Bak sizi de ön plana bıraktı.
Hii.
Bak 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 bak. En son bak, bak.
Tuğbiş nerede?
üç numara. üç numara sen niye öldün farkında mısın?
Ay ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum.
üç numara sen niye öldün?
Niye?
Ha bak onu da vurdular vallahi.
A V M'ci seni gözlüyor. Bak görüyor musun?
Ben kaçarım vallahi. Hadi görüşürüz.
<laughs> Bak karşıda gördün mü? Ne oldu? Hani en iyisi sende.
Anneciğim bombaya gideceğim.
Bomba attı sana. Bomba attı sana Kübra.
Öldüm.
Vallahi ben.
Dört numara bizi niye korumadın?
Oo bak yandı cayır cayır. Bak gördün mü?
Ya beni ellemeyin. Ben yazıkım ya.
<laughs> Biz öldük, biz yazık değildik ama değil mi?
Sen alırsın alırsın.
Ben yazıkım ya.
Ben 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 hala güveniyorum.
O alevler içinde ölecek kızlar. Bak görsen.
Ben de.
Beni ellemeyin ya.
Ölecek o da. Ölecek o da.
Alırım. Ben hala güveniyorum alacak.
Aa, helal.
Hile, hile kesin hile.
Anam beni vurdu la.
Ya ne oldu?
Beni vurdu vallahi beni vurdu ya.
Ne oldu?
Ah lan. Kızlar ben vurdum onu da arkadaki adam benim M dört yüz on altım bozulmuş ya.
Sen de öldün. Oh canıma değsin ben o kadar laf ettin.
Vallahi benim M dört yüz on altım bozulmuş kızlar.
Eline sağlık, eline güzel oynadın.
Eyvallah. Kalite asla tecavüz değildir.
Sen ek, ekle, ekle oynayalım abi.
Soğancı Orhan. Ben ekleyeyim. Ben kime ekleyeyim? Ben hepsini ekleyeyim abi. Ben bütün karıları istek göndereyim. Dur bakayım. Buna da göndereyim. Buna da göndereyim. Ben,
Tamam.
ben hepsini istek attım. Bir şey söyleyeyim. Ben harbiden çok eğlendim ha. Kızların sohbetleri, muhabbetleri acayip tatlıydı. Böyle oyunda da üç tane kıza denk gelmek çok zor arkadaşlar vallahi bak. Kübra istek attım, kabul etmiş.
Geldi yine başımızın belası.
<laughs> Abi eline sağlık.
Selamünaleyküm. Vallahi eyvallah.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Sizin de elinize sağlık la.
Aleykümselam.
Ben o adamları vururdum da benim M dört yüz on altım bozulmuş la.
Aynen.
Tabii tabii.
Yok yok, çok güzel oynadın,
Hı hı.
Ben
gördük.
Biz gördük zaten seni vuracağını.
sıktım. He vallahi ben sıktım sıktım vuramadım. Sıktım sıktım vuramadım ha. Vallahi sizi çok sevdim vallahi ha. Acayip iyisiniz.
Ya abi adam seni arkalamasaydı vururdun
Teşekkür ederiz.
He evet adam hile gibi bir şeydim sanki değil mi?
zaten gerçekten.
Hile gibi bir şeydim sanki.
Hile hile abi.
He hile ya, ben normalde
Hile.
Kesinlikle hileydi.
Aynen.
He ben normalde acayip. Vallahi ben sizde hep oynarım ha. Ben ekledim size istek gönderdim de kabul etmemiş bu Millala Tuğba kabul etmemiş. Kubra kabul etmiş.
Sen bize istek mi attı?
He ben istek gönderdim oyundan sonra da arkadaş ekle dedim, arkadaş ekle dedim.
Kabul ettik abi.
Şey teyzenizi meyzenizi ayarlarsınız bana değil mi?
Tamam tamam, ben ben sana bulurum birilerini abi.
Benim teyzem yok, benim nenem var.
He bak bak profil fotoğrafındaki benim bak bana bakın. Bak profile tıklayın. Bak o benim ha.
Bakayım.
Bak yakışıklı mıyım?
Ya maşallah.
He yakışıklıyım maşallahım var
O
Bakayım dur.
la.
abi hesap da güzelmiş.
He, he hesap he hesap güzel he.
Evet.
Dedim ya ben bu şeye bak hesabım iyi.
Sen bu hesabı çaldın mı? Bak doğru söyle.
Yo ben çalmadım, benim kendi hesap hesabımla benim kendi hesabım kızlar. Bak hep bir şeyim var.
Emin misin?
Oo,
Bak çünkü bu senin hesabın gibi gözükmüyor.
Nasıl benim hesabım gibi gözükmüyor? Nasıl benim hesabım olacak?
E baksana bir sürü silahım var, bir sürü arabam var.
Ne var olamaz mı benim
Bakmış ya kız.
evet.
hesabım gibi? Niye olamaz mı böyle bir hesabım?
Aa troll.
Nereden çıkardın bunları?
Şeyden sandıklardan uç yükledim aldım hepsini.
Bak sen.
<laughs> Uçuklu.
He. Ucunu yükledim aldım hepsini.
E, oyunda niye böyle değildi?
He oyunda ben seviyorum bu kıyafeti bak şu kıyafet var ya. Ben bunu çok seviyorum. Güzel yani.
Ee,
Ha, timsahla ejderhanın birleşimi mi?
Ee, ben he çiftleşmesinden sonra he he.
Pardon, çiftleşmesi.
Ben niye öyle giyiniyorum giriyorum biliyor musun kızlar?
niye?
Bak ben aslında aslında benim bir YouTube'çu kanalım var. Ben video çekiyorum. Bakıyorum böyle öyle gariban kıyafetlerle giriniyorum oyuna. Bakıyorum beni ez- ezerlerse onları böyle şey yapıyorum. Trollüyorum.
Bakıyorum ezmezler. Sohbeti muhabbeti düzgün insanlar çıkarsa sizin gibi muhabbet sohbet ediyor.
Gerçekten.
Bak sen.
Aa, YouTube kanalı mı var?
He.
Ben dedim ama bunda bir şey var diye. Bakın haklı çıktı.
He. Ben YouTube'çuyum. Benim şeyde YouTube'cuda bir milyon takipçim var.
Bir milyon bir de.
Ya o kadar.
He bim.
Bak yalan söylüyorsan bozuşuruz.
Yo lan ne yalan söyleyeceğim ben ya.
Yok yok.
Bak Soğancı Orhan yaz çıkar.
Bence yalan değil.
Bak git YouTube'cuya Soğancı Orhan yaz çıkar bir milyon.
Tamam dur yazacağım ben.
Yaz lan yaz.
Dur yazamıyorum ki. Pencereyi
Yaz.
Dur
açamadım.
Baksana be.
bakacağım ben.
Pencereyi açamadım mı?
Sen baksana
Bakacağım.
Tuba bak ben arka plana geçemem.
aşkım.
Bak.
Çünkü bana hiç inandırıcı gelmedi. Bir buçuk milyona sen nasıl YouTube'da yaparsın?
Onu.
Oo,
Bunlardan
Kızlar
teşekkür ederiz.
varmış.
Ama biz çiçek istiyoruz.
doğruymuş.
Bugün bugün Kadınlar Günü.
Valla.
Biz çiçek istiyoruz.
He bugün Dünya Karılar Günü ya. Dünya Karı Bayanları Gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Siz dünyanın en güzel karı
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
bayanlarısınız.
ederiz.
Eyvallah. Bak, baktınız mı YouTube'çu
Teşekkür ederim.
Abi peki söylediklerin doğru muydu?
kanalına?
Ya- yaşım falan.
Evet.
Bekarım falan diyordun ya, evli misin?
He yaşım falan. Yok la ben evliyim la, benim karım var la. Ben onu şaka yaptım. Teyzeniz meyzeniz varsa ayarlarsınız belki
Aga be.
Abi öyle öyle bir dedin ki evli olmak istemiyor gibi.
dedim de. Tamam. He teyzeniz olsaydı belki evli olmak istemezdim. Zengin zengin karılar bana ulaşsın.
Allah senin bin belanı versin.
Tamam.
Baktınız mı YouTube'çu kanalıma?
Baktım baktım doğruymuş valla.
Evet evet.
He ben baştan sona kadar da he baştan sona kadar da video çektim bak,
Gerçekten doğru mu?
Evet evet.
kanalı açacağım ha.
Valla.
He valla.
E bizi de kala- şeyini alsana. Kanalını alsana.
Nima? Alacağım işte, baştan sona kadar kayıt çektim kız. Kanalıma alacağım sizi de.
Ben sana, ben sana çok laf ettim ama.
Gerçekten.
Ben sana çok kötü şeyler yaptım.
Valla. Ben, senin, ben onları da çektim. Sen Kübra'yla Tuğba'yı böyle itikledin ya adamların önüne. Onların hepsi kameraların karşısına çıktı.
<laughs>
Ya onların hepsini görecek bir bir seni.
Ya.
Kübra, Tu, Kübra, Tuğba bak gidin izleyin siz. Bak YouTube kanalında ben bu videoyu yarın açacağım. Bak bugün sekiz Mart Dünya Karılar Günü. Yarın dokuz Mart'ta açacağım on altıda saat videoyu.
Hı hı.
Bak gidin izleyin siz nasıl itikliyor böyle adamların içine.
Tamam.
Kurnaz.
Ya bak sen bizi önden gönderdin.
Tamam.
Ben kimseyi itiklemedim.
Ben ne önden göndereceğim seni?
Bak yalan söylüyorsun.
Ben ne önden göndereceğim seni? İtiklemedin mi arkadaşların orada?
Sen bizi önden gönderiyordun.
Eee tabii tabii göreceğiz.
Sen demedin mi ben kurtum arkadan geleceğim diye.
Ben korkmadım. Ben sizi yem olarak gönderiyorum. Ben kendim karımı da gönderiyorum oğlum şeyde. Bak gidin YouTube'da bizde video Rohan Ro He gidin gidin Rohan'la eşimle P U B G oynadım diye bir tane kanala video attım.
Bak görüyor musun? Bak itiraf etti. İtiraf etti.
Bak ben karımı da gönderiyorum önden yani. Sizi de niye göndermeyeyim?
<laughs> Tamam.
Bak gördün mü? İtiraf etti. Yani benlik sıkıntı değil, onluk sıkıntı.
He. He ben, benim karakterim bozuk. Ben araya fitne sokmayı seviyorum ya. Ramazan'a bol bol fitne veriyorum.
Bak görüyor musun?
O zaman Allah Allah'a emanetsiniz.
Günah günah. Utan biraz utan.
Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Eline sağlık. Memnun olduk.
Eyvallah. Hoşça kalın.
Güle güle.
Allah'a emanetsiniz.
Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Bye. <laughs> Var ya çok sevecen takımlardı. Vallahi çok sempatiklerdi. O kıza bakmayın. O kıza da biraz yüklendim ama o da benim gibi bir fırlama bir kardeş herhalde. Mira yazan. Vallahi ben çok eğlendim arkadaşlar. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Sizler de keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok sevecen bir takımdı. Ben çok memnun oldum. Sizlere şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.